Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Bir hoş geldin yapamadım. Bayağı uzun videolar çektim. Buradan güzel yerlere bağlayacağım. Öyle maça geçeceğiz. Sizlerden ricam videoya beğeni atmayı, like atmayı. Allah razı olsun abi. Eyvallah. Like atmayı, hype atmayı unutmayın. Eyvallah. Beşiktaş Bodrum maçı bugün Beşiktaş tribünündeyim. Tabii ki yani Beşiktaş'ta olduğum için Beşiktaş tribünde olacağım. Bodrumspor'a her zaman destek verdim. Hala destek vermeye devam ediyorum. Keşke Bodrumspor düşmeseydi. Ben elimden gelen tabii ki de bir şey yok. Her zaman da gelip çekimleri yaptım. Seneye inşallah Bodrum çıkar. Beşiktaş'ta istediğimiz yerlerde olduk. Dediğim gibi like atmayı, hype atmayı unutmayın. İnşallah güzel video olur.
Seviyoruz seni, seviyoruz.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Seviyoruz seni, seviyoruz.
Seni sevgim bu dünyada. Çok ortaya, küçücük havaya, havaya, eller eller havaya, havaya, havaya.
Daha çok, daha gelmez ya.
1, 2, 3, Beşiktaş, Beşiktaş, la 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 la. Bölünür senin için uykular, gidilecek çok deplasman var. Sana adanmış bütün hayatlar, haydi bastır kara kartal.
Olmaya geldik, Beşiktaş seninle ölmeye geldik, Beşiktaş. Kimseye meşale vermiyorsun şu an, birazdan.
Buradayım abi.
Çakmak var mı? Aç. Abi o dışarı at lan, yanat yanat.
Olmasa bile seveceğiz seni yine de. Sen tüm hayatımızın Beşiktaş, Beşiktaş.
Ne yapıyoruz?
Yakaladım. Aç bunu. Yakarım ben şimdi şeyi.
Durma durma. Durma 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 durma. Durma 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 durma, sakın durma. Sakın durma, bırak onu. <laughs> Ya ya.
Adamı. Çok iyiydi ya. Aha gittik. Biz gittik arkadaşlar, yolda kalanlara başarılar.
Ulan alemin kralı biziz lan. Evet, kaptan Yeni Sahralı Yusuf abim. Abi nasıl, rota neresi?
Rota Yunanistan adaları. Fatih'in torunları, Barbaros'un torunları, Panathinaikos ve Olympiakos.
Abi Samsun kaybeder mi bugün puan?
Biz Beşiktaş ilgilendiriyor, gerisi ilgilendirmiyor.
Adamsın abi. Aktan kaptan kardeşim benim. Sefa kardeşim, Nazmi abim, Atilla abim, Aykut abim. Böyle bir tekneyle çıktık arkadaşlar. Yavuz abi! Evet, tekne turumuzdan çıktık. Şu anda stada doğru gidiyoruz. Nazmi abi ve Beşiktaş tribünleri. Abi nasıldı bu arada? Güzel miydi? Keyifli miydi? Sıcaktı. Eyvallah abi, sen eksik ol. Baş tacısınız. Sizden de abi ne demek, baş tacısınız.
Herkes temizlendi.
Herkes temizlendi.
Yakışıklı insanlar oldular.
Yalnız Yusuf'un kükürtlenmiş hali muhteşemdi.
<laughs>
Ve kükürtü sürdükten sonra güzelleşti, yüzüne nur indi, gösterebilirsiniz.
Yani
Yavuz abim. <laughs>
Bodrum'a gelip Kaplıca'ya da girmek enteresan bir deneyim oldu değil mi?
Aha, oradayım, görüşürüz. Gel abi. Gel abi gel. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Cengiz abi kimi tutuyorsun?
Doğan abi nerede?
Bodrum İçeride.
Doğan abi nerede? İçeride mi?
O bizde, o bizde.
Gel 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 abi. Tamer abi. Tamer abi. Hoş geldiniz. Tamer abi Bodrumspor'un dernek başkanı. Gel. Nazmi abi. Tribünden Yavuz abi.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Kuzey Üstten. Yeni Sahralı Yusuf abi.
Hoş geldiniz. Memnun oldum.
Atilla abi.
Hoş geldiniz Atilla abi, sağ ol, ayağınıza sağlık.
Aykut abi.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Haydi.
Allah şükürler olsun. Amatörden geldik buralara, amatörden çıkıp Süper Lig'e geldik.
Cengiz abi çocuğa sor kapıyı kapatsın.
Şimdi düne kadar kimsenin dikkatini çekmiyor ama benim şeyde de yazar profilde Beşiktaş diye. Şimdi herkes saklar bunu biliyorum. İşte memleket takımı bilmem ne.
Saklar, evet.
Biz de Bodrumspor'a yıllarımızı verdik. 20 sene. İşte derler ya, işte şehrin takımına sahip çık.
Nazmi abi.
Cezaevine girdik. Başımıza gelmeyen kalmadı. Vurulduk. Başımıza çok olaylar geldi. Tabii siz de içindeydiniz. Biliyorsunuz tribün muhabbetlerini. Ama Düne kadar bunlar hiç konuşulmuyordu. Süper Lig'e çıkınca konuşuldu. Ama Allah şükürler olsun. Aslını inkar eden kahpedir yani. Sonuna kadar.
Seneye inşallah tekrardan,
Bunu saklayacak bir şey, bu ayıp bir şey de değil, günah bir şey de değil. Beşiktaşlıyız yani. Yapacak bir şey yok.
seneye inşallah geri dönersiniz inşallah.
İnşallah reis. Bizim için
İnşallah.
Doğan abi, Birol abi geldi.
o sıkıntı değil. Yol abi gel.
Merhaba abi.
Hoş geldin.
Nazmi abi, Yavuz abi, Yusuf abi, Atilla abi.
Gel Birol abi çek sandalyeyi.
Tamam.
Gel bir otur. Maçın çok şeyi yok yani. Hani önemi yok. Artık onursal bir mücadele yani. Onurumuz için çıkacağız, oynayacağız. Yani hak eden kazansın.
Sakatlık olmasın, ceza olmasın.
Hak eden kazansın.
Öyle inşallah.
Dostluk kazansın yani.
Maçın şeyine göre, gidişatına göre. Daha önce Galatasaray Fener'de yapmadık da bazı kulüpler yapmıştık ya. Karşılıklı Beşiktaş Bodrum diye bağırırsa güzel görüntüler olur abi.
Tabii tabii olur. Olur güzel olur. Güzel olur. Zaten biliyorsun babanın babası da rahmetli Beşiktaşlıydı çarşıdan o da. Onun hayrına şimdi lokma dökülüyor. Oradan Beşiktaş arması var. Hem Bodrumspor arması var. İkisini de koyduk yani.
Eyvallah abi. Allah razı olsun abi, eyvallah.
Buraya her gelen kulübe önce ne dedik? Misafir Bodrum'a geldiği için. Bize bir adım gelene biz koşarız. Biliyorsun Galatasaray'la da ilgili girişimimiz oldu. Otele gitmek istedik ama bize konum attı arkadaşlar. Buraya gelin diye falan. Gitmedik. Biz ayrım yapmıyoruz hani. Tamam Beşiktaşlıyız ama Bodrumspor için de yaptıklarımız ortada. Diğer takımlar için de her zaman elimizden geldiği kadar herkes yerini haddini bildikten sonra Bodrum onların yani. Ama önceliğimiz tabii ki memleket Bodrum'da. Bunu inkar edemeyiz. Ama aslımızda herkes hepimiz biliyorsunuz yani bunu gizleyecek bir şeyimiz yok.
Siz sonuçta bir karakter koyuyorsunuz ve bu çok güzel bir olay. Allah razı olsun.
Allah şükürler olsun abi. Aslını inkar edenler kahpedir yani.
Aynen öyle.
Bunu gizleyecek saklayacak bir ayıbı yok. Yani Allah'ıma şükürler olsun. İyi ki de Beşiktaşlıyım yani. Allah'a bir şükürler olsun. Yani Beşiktaş gerçekten hani bizim lafımız var ya abi. Yolda öz kardeşini görmüş gibi oluyorsun.
Biz büyük bir aileyiz.
Gerçekten öyle. Beşiktaş gerçekten halkın takımı.
Biz büyük bir aileyiz.
Ondan zaten Beşiktaş'ı daha çok seviyorum. Ve ben bu tribünde bu da yalan değil.
Görkem aradı seni.
Beşiktaş'ta ne gördüysem ben bu tribünde uyguladım. Beşiktaş ruhunu yaşayarak yaptım ben bu tribünü.
Bravo.
Beşiktaş oraya koştu taraftarı çarşı.
Görkem aradı seni. Seni aradı. Ara istersen.
Biz de depreme koştuk. Çarşı onu yaptı, biz de burada yaptık. Yalan değil yani.
Maşallah.
Biz aileyiz.
Bunlar gerçek. Beşiktaş'tan alarak yaptık bunları yani. Yalan değil. Bunu gizleyecek, saklayacak bir şeyimiz yok yani.
Emeklerine sağlık.
Hepimiz.
Nazmi abi senden de ufak bir yorum alabilir miyiz? Ne düşünüyorsun? Ne düşüncelerin?
Emeklerinize sağlık. Başta Cengizhan kardeşim.
Estağfurullah.
İsim neydi, özür dilerim.
Doğan. Doğan gidiyor.
Doğan Reis bizi misafir etti. Emeklerinize sağlık. Her şey için sağ olun.
Estağfurullah.
Teşekkür ederim.
Ne demek reis? Ne yaptık ki?
Beşiktaşlı olduğun için de daha ayrı bir mutlu oldum.
<laughs>
Öncelikle Bodrumlu arkadaşlara geçmiş olsun diyoruz. İnşallah seneye tekrar geri çıkarsınız.
İnşallah. İnşallah reis.
Burada bizleri çok güzel ağırladılar. Bodrum halkı gittiğimiz yerler. Beşiktaş'a ayrı bir sevgi, saygı gördük.
Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah seneye tekrardan tribünlerde görürüz.
İnşallah Allah razı olsun.
Bir daha geliriz.
Her zaman, her zaman bekleriz.
Gelmek de isteriz.
Başımızın üstünde yeriniz var.
Bodrumspor Derneğimizin başkanı. Tamer abi senin de babası Beşiktaşlı diyorsun abi.
Babası Beşiktaşlı. Rahmetli babası Beşiktaşlı.
Evet ya Birol abi rahmetli babamızdan Beşiktaş'ta, evet doğru söyledi.
Mezar taşında Beşiktaş'ın arması var.
Ne diyorsun abi?
Biz Beşiktaş camiasını yani buraya geldi, değerli büyüklerimiz, kardeşlerimiz, abilerimiz buraya geldi. Şeref verdiler. Biz Bodrumspor olarak Beşiktaş camiasını, kulübünü burada ağırlamaktan büyük gurur duyuyoruz. Doğan kardeşimle beraber, Birol abiyle beraber biz süper, süper amatörden buralara geldik. Beşiktaş'ın buraya bizimle beraber maç yapması, değerli abilerimizin, büyüklerimizin, kardeşlerimizin buraya gelmesi bizim için gurur vericidir. Hoş gelmişler, şeref vermişler. Teşekkür ederiz hepsine.
Eyvallah abi. Doğan abi sağ ol, Allah razı olsun. İyi ki varsın abi, eyvallah.
Sen de sağ ol kardeşim. Eyvallah reis, ayağına sağlık.
Bizim yarınlarımız, tüm hayatımızsın Beşiktaş, Beşiktaş, şampiyon olanın anasını sikeyim.
Tamam. Mutlaka haber verin bize, olur mu?
Tabii. Her zaman inşallah bundan sonra beraberiz. Çok memnun oldum. Ben memnun oldum. Bekleriz.
Bekleriz mutlaka. Biz de bekleriz.
Siz buraya geldiğiniz zaman da bir olmuş. Zaten Bodrum.
Sahaya çektin mi? Sahaya çektin mi?
Ali Koç istifa! Ali Koç istifa! Ali Koç istifa! Ali Koç istifa! Anasını sik! Ali Koç Fener'i anasını sik! Barışlar bozuldu, öleceksiniz. Ananızın amını göreceksiniz. Evet, tam kamerayı kapattım, 3. gol attık. 3-0 öndeyiz şu anda. Mustafa Erhan Hekimoğlu. Abi Samsun şu an 0-0, biz 3-0 öndeyiz.
Baba Urla'dan geldik, her zaman geliyoruz.
Adamsınız.
Yine geliriz.
Adamsınız.
Burası Bodrum, burası Beşiktaş.
Mümtaz Reis'i de bekliyoruz deplasmana.
Seni burada bak, hayranlarım burada.
Kardeşim nasılsın? Nasıl gidiyor maç?
Babaya selam söyle, ellerinden öpüyorum.
Aleykümselam. Allah razı olsun abim benim, sağ olasın. Nasıl gidiyor maç? Keyifli mi? Güzel mi? Zevk alıyor musun atmosferden? Evet. Nasıl gidiyor maç?
Güzel.
Güzel.
Burada yazıldı bu beste. Burada yazıldı. Beşiktaş'a cehenneme giderim, gitmeyenin amına koyayım. Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Patron bana ver patrona özelim. Beşiktaş'a cehenneme giderim, gitmeyenin amına koyayım. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Koymuş Kayseri. 30 tane ne kadar alabilirsin? Siyah! 30 tane al sen de. Siyah! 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 Bodrum tribününe. Bak! Siyah! Siyah! Beyaz! Şampiyon, şampiyon Beşiktaş! Yer siyah! Gök beyaz! Şampiyonsun Beşiktaş!
Tamam, hangisini istiyorsun ama sen Naci'yi araman lazım. Tamam. O, sen onu gör, Naci, onu arasın desin.
Kalkmayan Fenerli olsun! Ayağa kalkmayan Fenerli olsun! Ayağa kalkmayan Fenerli olsun! Söyle senden başka! Çorum bu. Seni de alırım! Çorummuş düşman. Söyle senden başka!
Ya iyi de bu programı nasıl yapacağız?
Necibom, Nefeler, hepsi de imleler. Kartal'ın aşkıyla inliyor tribünler. Kartal oy oy oy, siker oy oy oy, Kartal oy
Evet arkadaşlar 4-0 kazandık. Beşiktaş şu anda 3. oldu. Samsunspor 1-0 yenildi. Türkiye Kupası'nda, Ziraat Kupası'nda Süper Kupa finaline gidiyoruz. İyi oldu bu bizim için. Ne diyorsun kardeşim? Atmosfer nasıldı?
Abi vallahi bütün sezon boyunca bu takıma değer verdik. Çok üzdü bizi ama sonunda hakkımız olanı aldık. İnşallah Süper Kupa bizim olacak. Sezonu yine kupası kapattık.
Adamsın. İnşallah adamsın kardeşim benim. Adamsın. Arkadaşlar videoyu beğeniyorsanız like atmayı, kanala abone olup bize destek vermeyi, hype atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Beşiktaş'ta kalın.
Abi biz de seviyoruz, biz de göster.
Canımsın.
Biz hastasıyız baba, ölüyoruz.
Nasıldı? Atmosfer nasıldı?
Alem ayık uyanık.
Bodrum'u buraya getir. Mert Günok Bodrum'u buraya getir. Mert Günok Bodrum'u buraya getir. Bodrumspor buraya, buraya, buraya. Bodrumspor buraya, buraya, buraya. Allah çok güzel bir his, çok güzel bir his. Helal olsun. Beşiktaş'ımıza bu yakışır. Kayseri! Kayseri! 1-1. Tam, tam seviniyoruz. 90. dakika 1-0, 95 1-1, 98 2-1.
Vallahi.
Samsun 2-1 abi. Allah çarpsın. Amına koyayım böyle bir saçmalık. İddia oynuyor. Vallahi iddiada dönüyor olabilir ha. Yine sevindik burada 3. oluyoruz diye. Samsun attı 4. olduk. Vallahi yazıklar olsun.
Cengizhan'a bak.
Bak kameraya bak. Baba yaklaş bana gel. Baba arka alttan gel bak Cengizhan'a bak.
Tribün çok iyi tribün.